Ya. Biraz tarz yapsana bana. Senin saçın gibi olmasın.
Kes lan.
Hairstyle ne varmış şurada? Hoşuna gitti mi? Güzel değil mi abla? Bu ne? Yok yok yok, bunlar giymiyorum, bunlar giymiyorum. Ben burada öf be. Abla yakışıklı oldun mu kız, bak doğru söyle. Yakıştı mı? Bence çok güzel oldu ha. Bence çok daha beni görmedi bu. Biz aslında var ya buna şey yapmıyor. Lan ne oluyor? Lan lan.
Delirttin lan beni. Lan beni.
Demek ki işe yaramış abi bu. Lan. <laughs> Direkt askeri alana gidiyoruz ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Askeri alana girmek çok zor. Onu da söyleyeyim. Böyle sessiz bir şey. Oğlum güzel drift yaptım ha. Oo, burada polis emirler. Şunlara ben bir şey yapayım mı? Arabam bozuldu. Ah, arabam bozuldu.
Ne oluyor lan?
Arabam bozuldu. Arabam ben bir
Yok ya.
Onlar beni gördü. Gel gel gel. Şunlara bir numara yapalım arkadaşlar, dur. Bu kanlı evin sahibinin gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar. Kanlı evin
Selam baba.
Mesajı sen mi atıyorsun lan? Oğlum top gibi olmuşsun, daha ne yemek yiyeceksin ya? Bak yemek de yok.
Nasıl?
Çek lan buradan.
Lan manyak.
Kimse giremez. Gireni yıkarım, öldürürüm.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Yeni garaj yaptır. Mis gibi. Lan doğrusu lan.
Kes lan.
Garajımı elleme. Oo, biz de 21 yaparız saati.
Beyin bedava.
Saat nerede? Burada. Hat gelir beni görür kaçar. Aa çöp. Lan hıyar ağası, burada ne işin var?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Allah belanı. Allah belanı.
Kara köpek seni.
Lan lan lan, bu çöp değil. Çöpe çok benziyor. Atla atla atla. Tamam. <laughs> Aldım. Ben buradayım, hiçbir şey yapamam. He, kime göre beni mi yakalayacaksın? He, yakaladın ha. Al, al popomu yakala al. Al ısır.
Ay maşallah.
Ham ham. Bir şey yapamaz arkadaşlar. Bekliyorum. Şu silah çek. Sen ne pişiriyorsun lan?
Ananas.
Tam da ne pişiriyorsun? Dobloyu sattın tabi. Para kalmadı. Yedin sağda solda. Bak gitti. Aslında var ya, bunun peşinden de gidilir ha. Nereye gidiyor? Abla Franklin'i gördün mü?
Ne oluyor lan?
Abla abla.
Adam ol oğlum.
Franklin'i gördün mü? Yemeğini ne yere atıyorsun kız? Al o ekmeği. Al o ekmeği öp. Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok. O ekmeği alıp öpüyorsun. Hayır.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
O ekmeği al öp. Küfür etti gitti ya kadın.
Seni hiç alakadar etmez.
Franklin nerede bilmiyorum ama abi kimseyi göremiyorum ki. Allah kaza yaptı. <laughs> Abla iyi misin?
Kes lan.
Kaza yaptı, gördünüz mü?
Ne yapayım?
Yemin ediyorum. Vallahi billahi bak şuna bakar.